Henüz ortaya çıkarılmamış binlerce türle burası dünyanın keşfedilmemiş son sınırıdır. Bu büyük ve vahşi bölgede rekabet çok çetindir ve hayvanlar hayatta kalmak için mücadele etmek zorundadır.
Salak mısın?
Amazonya'nın orman çatısına hoş geldiniz.
Salak benim de elim yandı. Su doldu. Allah Allah, ne alakası var? Benim elim yandı ya.
Şafak sökmeye başladığında ormanı ürkütücü bir çığlık kaplıyor. Benzer bir çığlık buradan çok uzaklarda, Kaliforniya'nın iç bölgelerinde de yankılanıyor. Çok geçmeden de büyük bir koro ona katılıyor.
Otuz bile olmadan, otuz bile olmadan.
Nemin ve ısının azalması sesin daha uzaklara iletilmesini mümkün hale getiriyor.
Otuz bire doymadan, otuz bire doymadan.
Bu kurtlar Sarıkamış yakınlarında yaşıyor. Sağlıklı ve iyi beslenmiş görünüyorlar. Burada tilkiye de rastlamak mümkün. Boz ayı ise bu bölgede kurtların karşılaşabileceği en güçlü rakip. Ayı kış uykusundan önce iyi beslenmek zorunda.
Buyur kardeşim. Seversiniz sizin ırk. Oğlum sen hasta mısın lan?
Kurtlar sayıca üstün ama ayının gücü karşısında temkinli olmaları gerekiyor.
Allah çok korktum ya.
Kurt sürüleri birer aile gibi. Sürü üyeleri arasında güçlü bir bağ var.
Kevaşe! Aptal! Yaprak! Aptal! Yaprak! Aptal! Yaprak! Yavşak! Pardon.
Günler gerilim ve heyecan dolu. Çünkü tilkiler için kur ve çiftleşme zamanı. Eş bulmaya çalışan erkekler arasında kavgalar olabilir. Eşleşen tilkilerse bu süre içinde birlikte yaşayacak.
Of, dur bir saniye aşkım bir dur ya. Bir bebeğim dur be.
İlkbaharda dünyaya gelecek yavruları büyüyünce ayrılacaklar.
Çık dışarı!
Ya sen çık.
Ya çocuk yayınını yapacak.
Çık amına.
Ya siktir lan bize. Siktir lan.
Borneo'nun hiç keşfedilmemiş ormanlarının derinlikleri, fark edilmemek ve yaşamlarını sürdürebilmek için sayısız hileye başvuran çeşitli hayvanlarla dolu. Borneo'da yaşayan yeşil kertenkelenin rengini çevredeki yapraklardan ayırt etmek neredeyse imkansız. Bu da onun dört bir yanını sarmış olan avcılardan başarıyla saklanmasını sağlıyor. Birden çok yakınlarda bir başka dev kertenkele olduğunu fark ediyor.
Sakince hiçbir şey yapmadan durabilse belki de hiç yakalanmayacak. Dev kertenkele biraz daha yaklaşınca sinirler pes ediyor. Her zamanki yeşil renk yerini göz alıcı kırmızı bir tona bırakıyor. Bir anda renkli ve kolay bir hedef haline geliyor. Yağmur sayesinde ortaya çıkan sivrisinekler hemen tüm hayvanların baş belasıdır. Hiçbiri onun o sivri iğnesinden kurtulamaz. Hatta kalın derili dev kertenkele bile şikayetçi.
Ali'nin boyunda parmak olmadı lan yine.
Yere böyle sıfır. Ne yap?
Gün geceye teslim olurken aydınlık dünyamız zifiri karanlığına bürünür ve garip canlılar ortalığa çıkar. Çoğu hayvanın en hareketli olduğu saatlerdir bunlar. Ama onların gece sürdürdükleri yaşam insanlar için hala gizemini koruyor. Bunlar çok özel yaratıklar.
Hoş geldin. Uyan. Sur içindeki hayvan.
Hava karardıktan sonra dünyanın en büyük yırtıcı kuşlarından biri de kendine özgü ötüşüyle ortaya çıkıyor. Ama bu genç erkeğin hala biraz büyümesi gerek.
Suların çekilmesini yengeçler ortaya çıkarak garip gösterilerle kutlamaya başlar. Erkekler koca göbekleriyle biraz daha yavaş hareket ediyorlar.
Yaparım bile. Aman Allah'ım!
Deliyim, gözü kara deliyim. Yaparım, sinemayı da yakarım, ben bulurum.
Erkekler muazzam bir kıskaç dansı sergiler.
Gel yelil, lelil yelil, gel yelil, gelil yelil ve gemede zülkeli.
Böylece bölgelerini belirler ve dişileri etkilemeye çalışırlar.
Muhteşem! Muhteşem, muhteşem!
Yakınlarda bir kedi gözlü kuzey yılanı var.
Mal mısın? Anan mal, o çocuğu.
Onlar rakunların akrabası. Hayvan krallığında hiç görülmeyen bir davranış sergiliyor. Dişileri etkilemek için iki kişilik bir gösteri. Diğer hayvanların aksine bu erkekler dişiyi kazanmak için işbirliği yapıyor. Güneşte yayılarak ısınması gerek. Ama bu onu tehlikeli bir duruma sokuyor.
Off-white.
Kuba götüme girdi az önce.
Bu ormanda dikkatsizliğe yer yok. İşte beklediği an geldi.
Hah geldi.
Çoğunlukla yemekte yetişkin kurbağa yer. Ama atıştırmalıklara da hayır demiyor.
Oğlum eleman ne yaptırmış ne yaptırmış? Bu ne?
Karadeniz'in neminden kaynaklanan bol yağış, Türkiye'nin en gür ve canlı habitatlarından birini oluşturur. Ama güneş batınca bu cennet Avrupa'nın en ölümcül yılanlarından birinin av alanına dönüşür. Belirgin desenlerine rağmen bu yılanı diğerlerinden ayırt eden şey yüzündeki özelliktir. Ava çıkmış.
Memelere bak.
Potansiyel kurbanının kimyasal izini yakalıyor.
Aman tanrım.
Ona kendini tanıtmasını öğret. Bunu yapacağını ama karşılığında bir şey istediğini söyle.
Bu onu doğruca hiçbir şeyden şüphelenmeyen avına götürecek.
Bak bunun sonundan kötü bir şey gelir.
Bence cinsel pozisyonlardan girelim artık. Yani.
Artık bam güm girelim mi diyorsun?
Artık yeter yani. Gel
Direkt fırça yeriz. Direkt fırça yeriz.
Evet yeriz.
Dünyadaki en sıra dışı hayvan olmalı.
Manyak manyak konuşmayın.
Tamam kanka.
Ne sakıncası olabilir? Gidelim hadi sür.
Güçlü ve görkemli. Doğuştan savaşçılar. Neden o bacaklar? Ve o dil elli santimetre uzunluğunda. Bu kadar tuhaf oranlara sahip bir hayvan nasıl bu kadar zarif ve asil olabiliyor?
Sokup sokup çıkartıyorlar. Biriniz buna dur demeyecek mi?
Ama burada tek bir yırtıcıdan çekiniyor. Aslan.
Sen yayın mı açtın? Oğlum sen geri zekalı mısın?
Hoş geldin oğlum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Böcekler ağaçların öz sularından, yapraklarından ve meyvelerinden beslenir. Bu besin zincirinin başlangıcı sayılabilir ve peygamber devesi de bundan yararlanmayı iyi biliyor. Bu minik avcı kendi kadar büyük böcekleri kabuklarıyla birlikte parçalayıp tümüyle sindirebilecek bir beceriye sahip. Bazı ağaçların meyveleri kahverengi fareler gibi adaya son dönemlerde yerleşen sakinler için bulunmaz bir besin kaynağı. Ancak bu meyveler özellikle olgunlaştıkları dönemlerde bünyelerinde alkol oluşturuyor. Onları yiyen farelerin de başları dönüp ağaçtan düşüyorlar.
Türkiye'nin güneyinde şafak vakti.
Günaydın.
Mersin limanının yükseklerindeki otluk yamaçlar. Devasa bir iştahı olan minik bir hayvan için gün yeni başlıyor. Bu sıcak yaz günlerini kilo alarak geçiriyorlar. Erkek tehlike seziyor.
Yedik.
Alarm vererek koloniyi ölümcül tehdide karşı uyarıyor.
Oğlum olur ha, bir şeyler çıkar bak.
Galeda maymunları. Erkek galeda ailesini korumak zorunda kaldığında bir hayli yırtıcı olabilir. Savaşmaya değer olduğu gayet açık. Samantha ailenin en sert üyesi. Aile reisi olarak otoriter olmak zorunda ve farklı görüşlere hiç de toleranslı değil.
Ne? Götüm mü kuru? Götüm güzel. Götüm güzel. Götüme laf ettirmem.
Bunu yapan başka bir maymun göremezsiniz.
Son yıllarda şaşırtıcı bir hızla bozulmaya başlamış olmasına karşın bugün bile derinliklerinde akıl almaz bir zenginlik barındırıyor. Yüzlerce benzersiz kuş türü, binlerce ağaç ve çiçek, milyonlarca minik yaratık hapsedildikleri bu ekosistem içerisinde keşfedilmeyi bekliyor. Bu esrarengiz ve gür ormanın rutubetli toprakları arasında hala sayısız gizem ve sürpriz sisler ardında yatıyor.